İlk editten başladık arkadaşlar. Bakalım nasıl videolar varmış.
Ah. Ay evet diyorum, evet evet evet.
Ya bu adam çok komik ya.
Kız, anacığım, sence de biraz geç kalmadın mı bana evlilik teklif etmek için? E ben daha yeni evlendim, benim başım bağlı, hem ben karımı seviyorum.
Her hareket ayrı bir komedi.
Ay sulandırma Firaz.
<laughs> Çok iyi arkadaşlar, bakalım nasıl edit videolar varmış. İkinci editten devam ediyoruz bakalım. Go!
Seni satın almak için bir ev yetti herhalde.
Abla ayıp ediyorsun ama.
Ne evi?
Kanlıca'da bizim bir ev vardı. Onu Nilay'a verdim.
Niye?
Fatih'cim çektiklerimin küçük bir mükafatı diyebiliriz.
O zaman bütün Kanlıca'nın bana verilmesi gerekiyor ama.
Bugün sizlerle beraber Kızılcık Şerbeti'ne yapılmış edit videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Şimdi üç zamanlar izlemeye başlayalım.
Gerçekten geldi vallahi. Nursema'yı yalnız bırakmazsın sanıyordum.
Nursema'nın ihtiyacı yok zaten bana.
Ömer'le Kıvılcım gibi ayrı evlerde mi yaşayacaksınız?
Editler çok iyi bu arada gerçekten.
He, yeni trend bu. Ya anneciğim ben ister miyim karımla ayrı yaşamak?
Yeni trend bu.
Ama ne yaparsam yapayım Nursema o evden vazgeçmiyor. Ben söyledim, konuştum. Evliliğimizle ilgili artık bir karar vermemiz gerekiyor dedim.
Nihayet onu yaptın yani.
Hı.
Peki Nursema kendi evini seçerse?
<laughs>
Ey, başladık yine. Çapraz ateş.
Salak benimki. Benimki kafasız ama fazla kıskaca da gelemez.
Salak.
Gerçekten geldi vallahi.
Arkadaşlar çok iyiydi. Devam ediyoruz bakalım.
Kırmızı gül var. Kırmızı gül var.
Gül için teşekkürler.
Bu ne?
<laughs> Ya.
Altın araba. Al sana altın araba.
Bu sahne de çok komikti gerçekten.
Arabayı kim attı?
Benim enayilik seviyesi şuralarda bu arada.
Ne oldu? Niye sevindin? Arabayı kim? Zengin oldun.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
Ya salak bunlar ya. Ulan emoji yolladım. Emoji.
Emoji salarken.
Salak mısınız? Ulan.
Lan ne oluyor oğlum?
Allah kahretsin. Asıl salak benmişim.
Hesaptan <laughs> asıl salak benmişim deyişi.
Kırmızı.
Firo'yu delirtmelere yakındır. <laughs>
Mustafa'nın yanına bir yatak atsınlar, ben de yatayım bari be.
Böyle şeyler deme. İnsanların arasında böyle şakalar yapma.
Yok yok merak etme, yapmam zaten. Bunlar kara mizahı anlamıyor. Saygıları sıfır kara mizaha karşı.
Kara bize anlamıyor bunlar deyişi. Ya. <laughs>
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. E, e, evet hadi söyle.
Meri'nin gitmesinde Işıl'ın payı var.
Bunların hiçbiri artık benim umurumda değil ki.
Niye öyle söylüyorsun?
Nursema inanamıyorum sana.
Ben dışarıda onunla bir saat yemek yiyeceğim diye çocuklar gibi seviniyorum. Karım benim karşıma geçmiş, evde şunlar oldu bunlar oldu gibi şeyler söylüyor. Bir de benim doğum günümde.
Ah be.
El insaf ya Nursema.
El insaf Nursema.
Hesabı rica edebilir miyiz kardeşim?
Ne oluyor oğlum?
Hayır. Özür dilerim.
Boş ver.
Kendimi kötü hissettim.
Allah aşkına Nursema, sen kendini kötü hissetme olur mu?
Sev.
Kalkalım. Seni evden beklerler.
Ne olursun.
Kardeşim hesabı verir misin?
Gerçekten Nursema artık bir kendine gel ya. Bu nedir ya? Nursema anla şu adamı artık. Nursema her şeyi hak ediyor artık. Vallahi arkadaşlar ya. Sinirlendim.
Hayda, edite bakar mısınız arkadaşlar? Bence Fatih haklı demiş. İzliyoruz.
Belli ediyorsun hayatım.
Hayatım bu mu sanat şimdi yani? Bu mu yani?
Sus ya, biri duyacak şimdi, ayıp.
Yine kafayı yemiş ya.
Ne acaba? <laughs> Gülüşü peki?
Hayatım.
<laughs> Fatih!
Fatih.
Gülmek için zor tutmuş kendini Sıla demiş.
Hayatım yapma ya, ayıp.
Beğendiniz mi?
<laughs> Ya bu tablonun anlamı.
İnsan ruhumdaki bozkır, bozkırdaki cinayetler ve bir küçük kan damlası.
<laughs> Ne peki? Allah Allah.
Kanlanmış. Bu sarı, sarı kısımlar şeyi e, bu galiba bozkırı.
Ruhun bozkırı.
Ha, ruhun, ruhun bozkırmış. Evet, ruhun.
Eserlerimin karşılığı paradan ziyade ona bakacak gözler.
Efendim neymiş? İçimizin bozkırı, yok dışımızın cinayeti. Bunlar şarlatan ya. Tuvali al sarıya boya, bir tane kırmızı nokta yerleştir. Bu mu yani? Hani o beş yüz bin lira vereni bulmuşsun. Neymiş bakacak göz çok önemliymiş diye satmıyor. Paşama bak sen. Bozkırı da açan sapık.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz bu dizi hakkında, bu editler hakkında? Görüşlerinizi kesinlikle yorumlarda belli etmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşürüz. Ekrandaki videolara tıklayarak önceki tepkileri ve buraya tıklayarak da kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben kaçtım ve bay bay. Kesinlikle güzel bir dizi olduğunu düşünüyorum. Güzel editler vardı bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Kesinlikle yorumlarda yazmayı unutmayınız. Buraya tıklayarak da önceki tepki videolarıma gidebilir. Buradan da abone olabilirsiniz. Kaçtım ben. Bay bay.